Size sizden memnunuz.
Allah razı olsun. Allah sizden razı olsun.
Oylarımız size.
Kitap verin. Size kitap Sağ olun.
Kim olursa olsun oylarımız size.
Size kitap vereyim. Okursanız çok mutlu olurum.
Tamamdır.
Hanımefendi buyurun.
Teşekkür ederim.
Merhaba, nasılsın?
Burada birinin kartları martları var ha.
Merhaba. İyi misin? Merhabalar.
Kaybetmeyin bunları.
Size kitap getirdim. Size takdim edeyim. Okursanız çok mutlu olurum. Benden bir isteğiniz olur mu?
Allah razı olsun.
Düzce Belediyesi.
Allah razı olsun.
Allah sana razı olsun.
Çok memnunuz inşallah.
Sağ olun. Size kitap getirdim.
Tamam başkanım.
Okursanız memnun olurum. Benden bir isteğiniz olur mu?
Allah'a emanet olun.
Kendinize iyi bakın.
Hizmete devam. Düzce'miz için, memleketimiz için, kendi nesillerimiz ve çoluğumuz çocuğumuz için.
Çalışıyoruz, devam ediyoruz. Aynen, aynen.
Çünkü biz bu memlekette büyüdük. Yani bu memlekette yetiştik.
Aynen, aynen.
Çocuklarımız da bizim memlekette yetişecek.
Kesinlikle öyle.
Onun için Düzce'mize hizmet istiyoruz başkanım.
Okuması kolay.
Kolay mı?
İsim ve resim var. Çok laf yok. Az laf, çok iş.
Aynen öyle.
Öyle.
Şu anki gibi.
Evet. Benden bir isteğiniz var mı?
Yok. Sizin var mı?
Bizim isteğimiz 31 Mart günü başkanımı unutmayın mührü vururken.
Evet, sağ olun.